3, 2, 1.
1.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Umarım iyisiniz. Biz bugün ne yapıyoruz? Telefon kabı alıyoruz.
Arkadaşlar telefonlarımıza kılıf bakmaya gidiyoruz. Güya Tubi'nin dediğine göre burada büyük bir telefoncu varmış. Telefon kılıfları satıyormuş. Ne kadar büyük, ne kadar çeşit var. Tubi'ye güvenelim mi?
Bana da pek güven olmuyor ama.
Güvenmeyelim mi? Biz de emin olmamakla birlikte Emir'e, Efe'ye, Tubi'ye ve kendime gideceğiz. Telefon kılıfı alacağız.
Ya da sana alacak mısın?
Almayayım mı?
Al.
Ana da alayım ya. Ben niye, benim suçum günahım ne? Ben kendime de alayım. Ne yapalım o zaman?
Başla.
Başlıyoruz.
<laughs> Bu sefer böyle başladım. Hadi yürüyün bakalım. Abla.
Hadi bakalım. Geç kalma, tamam mı? Allah tövbe estağfurullah. Çok yaşa.
Oğlum ne yaptın? Bütün herkes uyandı.
Anne bir dakika geliyorum ben.
Mahalleyi uyandırdın ya.
Herkese anne bir dakika geliyorum.
<laughs> Yürü hadi. Ablacığım, isterdi gönül seninle birlikte kalmak ve sofrayı kurmaya yardım etmek ama.
Yürü dayı hadi.
Emir
İnan hiç inandırmam.
<laughs>
Haydi.
Arkadaşlar bugün Spider-Man'in hayatını özelleştirdim.
Oğlum ne yapıyorsun? Yürü. Teyzem bana inanmadı.
Siz hala burada mısınız?
Yürü yürü yürü, kaç. Kaç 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 kaç. İyi misin Efe?
İyiyim biraz sorun.
Ha?
Hadi devam edelim.
Dikkat et. Hadi bakalım.
Burası güzel. Burada patlak top vardı.
Patlak top neymiş?
Hani bir tane
Şurada patlak topları koyuyorlar bizi patlak topları.
Neden?
Bilmiyorum.
Anneanne son dakika siparişi
giriyor mu?
Aa kelebeğe bakın.
verdi. Ha?
Kelebeğe bak.
Aa, durun bakayım, dur bekle, yaklaşma dur.
Oo ne?
Aa!
Lan
Nasıl kovaladı onu gördün mü?
Anne.
Bak sen şu yaramaza.
Size sakız verdiğime pişman oldum.
<laughs> Gel Emir gel, bu bizi de kovalar. Anneanne son dakika siparişi verdi.
Teyzem gelmeyecek mi?
Unutmayın, yumurta alacağız. Teyzen de kurabiye istedi, bir de kurabiye alacağız.
Gelseydi kendisi olsaydı madem teyzem
Anne.
Anneciğim gelmedi teyzen, anneanneye yardım edecek, sofra kuracaklarmış.
nerede?
Yemeğe gideceğiz sonra.
Geldik mi?
Öğlen yemeği mi?
Bir bakmış teyzem uyuyor.
Evet.
Sofra anneannem kuruyor.
Hayır, <laughs> hayır öyle deme.
Anne kuşlara baksana.
Yardım ediyor teyzen.
Kadar teyzem bizimkiler miydi?
Yok anne, bizim çocuklar mahallede.
Neredeydi bu yer?
Teyzeler burada dedikodu masası açmış.
Ne?
Dedikodu masası açmış ki kim daha çok dedikodu yapıyorsa o kadar.
Efe. <laughs> Öyle deme, ayıp. Ayıp oğlum. Sanırım şuraydı. Hadi girin bakalım. Kolay gelsin. Efendim?
Ben gökkuşağı istiyorum.
Ne?
Gökkuşağı istiyorum.
Tamam.
Benimkinden
Evet, dur bakalım abi bakacak.
istiyorum. Gökkuşağı almak.
Bunlar varmış.
Benimki değil mi?
Bilmiyorum ki. Evet, bunlar seninkiler için.
Çok
Abi bakıyor şu anda.
Ben gökkuşağı istiyorum.
Benim telefonlara göre değilmiş. Gel, yok burada. Başka yere bakalım. Acaba ileride var mıdır?
tek renk çok sade değil mi?
Bir bakalım, başka yerde vardır belki.
Böyle.
İleride de var. Evet, bir oraya da bakalım bir. Belki buluruz. Bir de buraya soralım. Kolay gelsin. Kılıf bakıyorduk da biz.
Hangi model?
S20 Fan Edition, bir de A50.
A50 vardı. S20.
Fan Edition.
Olmayabilir S20.
Sanırım çok gene renkli bulamayacağız ama.
Renkli yok. Bir de ne sormuştunuz?
S20 Fan Edition bir de A50.
O yok.
Yok mu?
A50'de de yani şu modellerden var. Arkası şeffaf, yanları silikon renkli.
Yok mu?
Veya böyle düz renkler varsa var böyle.
Diğer yere bak.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ ol.
Anne
Şu ne?
Bilmiyorum ki anneciğim.
PlayStation.
Gelin bakalım.
diğer yere bakıyoruz anne.
Gel bakalım, buluruz elbet.
Yere bak. Yerde var bir tane.
Şuna bak.
Doyum.
Dayını alsak mı? <laughs> Baksana çok güzel bunlar. Bak. Bu tarafa git yanlış, öbür tarafa git çok yanlış. <laughs> Aa, bunu senin odana alalım mı? Ne dersin? Baksana çok güzel değil mi? Ve doğru kişiyle tanıştığım zaman nedense yanlış kişi ben oluyorum. Büyüdüğünde bunlar sana çok doğru gelecek oğlum. <laughs> Ha, anneciğim bunlar terlikler için. Dur bakayım. Güzeller ama.
Anne ya da sen.
Şurada var, şurada.
Deneyelim bakalım. Nerede? Orada telefon var mı? Annem orası çok küçük. Kılıf olmaz bile orada. Büyük bir yer olmazsa gördün yani. Kocaman yerde baktık bulamadık. Buldun mu?
Ama kocaman yerde illa renkli olacak diye bir şey yok ki.
Vallahi bence büyük bir yer olması lazım. Buradaki Milyon Shop'ta soralım mı?
Bakalım.
Gelin soralım, yürüyün.
Ben niye sabah geldim?
Ben çağıracağım ben.
<laughs> Dikkat et.
Anne sen.
Ne anne?
Bağırdım da.
Emir, sence o telefon kılıfına benziyor mu? Uçak gösterdi bana telefon kılıfı diye.
Efe.
Ay ne gösterdi Allah aşkına.
Uçak uçak.
Nerede?
Ne?
Efendim.
Bizdekinden.
Evet, kumbara.
Hani
Ne anne?
Top mu alsak bizimkilerle oynamak için yumuşak bir top mu alsak?
Ne? Efe. Telefon kılıfı dediniz. Top mop yok.
anne Türkiye'de çok. Bizdekinden.
Üzgünüm.
Babamla
Bizde var ondan, biliyorsun değil mi? Ne bakayım. Saat yok. Saat evet. Zamanlayıcı ya da bilmiyorum, emin değilim. Hadi çıkalım, yok burada.
Bilmiyoruz.
Teşekkür ederim ama artık gidebilir miyiz?
Evet, istediğim bir şey değil.
Dışarıda belki telefon kabı bulabiliriz ama daha bakmadığımız yerler var.
Şu arabaya baksana.
Evet güzelmiş ama hadi, ama sen beni üzüyorsun.
Buyur.
Gel bakalım. Aa, burada bir sürü var. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz S20 Fan Edition'la A50'nin Fan Edition.
S20.
Samsung.
Tamam, anladım. 20 değil mi?
Abi bize normal renkli bir şeyler bul ya. Düz mü var hep öyle?
Yani kolay bulunmuyor.
Ya ne güzel bir sürü kaplar var buralarda.
Onlar iPhone'larda çeşit çok.
Yok diğerlerinde ha?
Yani
Peki bu Samsung A50'nin var mı?
50 bakalım.
Bakma başka yerlere boş yere. <laughs> Yok bizim telefonlara.
Baksana bu pembeyle ışık yapıyor.
Ne?
Bu pembeyle ışık yapıyor.
Tamam, koy bunu hadi yerine şimdi.
51 burada.
Çok güzel kablar var aslında.
52 burada, 53 burada, 54 burada. 50 görünmedi. 33.
Burada da yok.
Emir'in elinde de bu var mı?
Üzgünüm.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi bakacağız, dur bakalım.
Bence oraya girelim.
Ha?
Bence oraya girelim.
İyi gel girelim, yürü. İyi ki girmişiz. Senin sayende büyük bir yere gidiyoruz. Ha? Var mıdır?
Vardı tabii ki.
Artık bulalım yani o kadar gezmeyi.
Döviz nerede? Yolun sonu yok ki.
Gel yolun sonu şu ilerisi. Ya orada da bulamazsak başka yere bakmam, haberin olsun.
Dünya Mars'a giderse artık oradan da zaten.
Gel bakalım, bulduk sanırım. Kolay gelsin. Biz kılıf bakıyorduk da. S20 Fan Edition bir de A50. Abi ne olur var da ya. En son bizi buraya yönlendirdiler.
Anne gördün mü ben topu?
Yukarıdakiler.
Eski paylaşı burası.
Aa iyi. Bakalım onlara. Dur bakalım. Efe bak, bu tatlı değil mi? Ha? Beğenmedin mi? Dur bakalım. Bekle.
Bak bu nasıl?
Şey,
Ha? Bak bakalım, kendin bak.
Haydar'ın da yardım ben Türkiye.
Aa bak bu da var. Altın rengi gibi. Ha? Bak Efe bir sürü var. Bunlar düz. Bu taraftakilere bakayım.
Anne ben Türkiye'de arayacağım.
Simli. Bu seninkine benziyor. Bak mavisi Efe.
Anne.
Nasıl?
Türkiye'de ben Türkiye.
Bakalım. Bunlar da düz renk. Yok mu Efe bak. Ben şunu çok beğendim ya. Vallahi güzel. Bir taksana. Ha?
Bu ne?
Mermer deseni o sadece.
Yok ya.
Ha? Bu düz. Beğenmedin mi? Bunlar da A50. Bakalım ama Emir'e göre. Aa bak. Kılıfa bak Efe.
Ha işte benimkinde olsa keşke.
Emir gel bak.
Bu da senin nasıl şey yazma.
Emir bak bunlar seninkine göreymiş. Bak ne buldum Emir. Güzel mi? İstedin mi?
Evet.
Bak kenarları parlak.
Anne ben korkunç olanı istiyorum.
Bu korkunç değil, bu Joker.
Joker'i istiyorum.
İstedin mi?
Evet.
Tamam. Sana onu alalım, abiye de bakalım bir.
Ben Joker aldım.
Gel bakalım. Belki tekrar bakar bulur.
Evde ekranımı değiştirebilirsiniz.
Çok güzel şeyler var ama. Tamam anneciğim, değiştiririz. Buldun mu Efe? Beğenemedin mi? Bunu niye beğenmedin ya?
Çok iyi.
Ha? Çok beğendim bunu.
Ben beğenmedim.
Hatırlıyor musun Teddy filmini? Ay Teddy'yi.
Efe şu olur mu?
Bir şuna bak.
Anneciğim ne yapalım, bu kadar var seninkinde. Başka bir yerde buluruz inşallah ama bugünlük bitti.
Anne ya da siyah alabiliriz.
Dur bakayım Emir. Bunlar da güzelmiş aslında.
Anne elim.
Bak aksesuarlar var burada. Al bakalım. Takalım mı bir? Abi yardım etsin takalım. Bekle. Abisi bir Emir'in kılıfını taksana. Bak abi takacak. Ver bakalım abiye.
Ama şarjım bitti.
Bir şey olmaz.
Oğlum şarjım bitmez ya.
Al anneciğim kılıfı. Heh. Oo.
Oo.
Keşke bende de bana da olsaydı. Tak bakalım. Onunkini
Hı.
Heh.
Hadi eli.
Dur annem dur.
Çok iyi.
Allah Allah Allah.
Çok güzel oldu.
Evet.
Allah bu Emir'in telefonu değil gibi artık.
<laughs> Ama bunu şimdi çantaya koyayım, evde bak, tamam mı?
Anne ya da karışık telefonu.
Hadi gidelim. Beğendin mi?
Anne elimde kalsın mı ya da elimde?
Yok annem, evde kalmasın, evde vereyim. Hadi çıkalım bakalım.
Şarjım bitecek.
Hayırlı işler abicim, kolay gelsin. Şimdi gidiyoruz teyzenlerin seni almaya, bizi yemeğe bekliyorlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım.
Ya ben de çocuğa
Özel kaplama yapılır.
Numara yok.
Efe arkanda.
Aa!
Bakalım mı? Hadi. Kolay gelsin. Abi tamam diyor, yapılır diyor. Telefonlar. İstediğin ne senin özellikle?
Hangi takımlısın?
Anne ya da ben de yapacağım.
Ha?
Onu yapalım mı?
Ben de yapacağım anne.
Spiderman.
Spiderman'li mi? Ciddi misin?
Tamam, Google'dan indir, hangisini istiyorsan yapalım.
Anne ya da ben de yapsam olur mu?
Resmi mi bulalım biz şimdi?
Aha, aynen.
Ben de yapsam olur mu?
Google'dan sen bul abla.
Anneciğim sana aldık. Bakalım abi tamam dedi.
Beğenini bana önce göster, ben olup olmayacağını sana karar veririm.
He tamam.
Yani biraz uzunlamasına olsun. Cihazın uzun olduğu için geniş olması.
Anne ya da Galatasaray
Yan değil de hani böylemesine olsun
Aha,
yapalım.
diyor.
uzunlamasına olsun.
Tamam bak bakalım bul anneciğim.
Spiderman nasıl yazılıyor?
Spiderman. <laughs> Derdime derman Spiderman. Otur anneciğim.
Bulacağım bir tane.
Hangisiymiş merak ettim.
Şu olur mu?
Bu istiyorsan bu olur. Senin istediğin önemli.
Bakayım, göster bana bakayım bir.
Göster abiye.
Olur, yaparız.
Bu mu istediğin?
Ama onun bacakları hepsinin çıkmayabilir.
Tam olmaz diyor yani. Başka bir şey seç o zaman.
Yani o biraz geniş olduğu için.
Bak bakalım abiyle. Sen de bak bak abi gösterdiğinde olur ya da olmaz de. İstediğin bir şey olsun.
Bak şu olabilir. Bak şu olur. Şu da olur. Bakalım biraz daha şey.
Emin misin? Son karar.
Son kararımız. Bekle abi şimdi hazırlıyormuş.
Anne oraya baksana be. Anne ya da ben de bineceğim ona.
<laughs> Sıkıldın mı? Emir, sıkıldın mı? Ne kadar sürede çıkıyor peki?
5 dakikada çıkıyor.
İyi. Güzel.
Aldım o cihazın genelinde bulunmuyor.
Bulunmuyor, evet.
Yani şu an piyasaya sıcak sadece siyah geldi zaten.
Oldu sanırım.
Bilmek istiyormuş anlasana.
Tamam. Bindireceğim anne. Bekle birazdan. Rengi çok iyi oldu ben sana diyeyim.
Yap şu komple şöyle. Bunu artık ben şimdi bu cihaza göre şu makineden keseceğim. Şimdi cihazın modelini buraya gireceğim.
İlginç. Emir gel binelim hadi. Kalk bakalım, bak aldık para. Gel. Bunu mu istedin? 1, 2, 3. Bas bakalım tuşuna. Oldu mu? Son anda gördük. Emir'i gördün mü? Emir'i gördün mü?
Başka tabii bu ne ya bebek şarkıları? Al sana bebek şarkısı.
<laughs> Bitti mi? Allah bereket versin. Ne?
Yandan sence çok mu güzel görünüyor? Ben mi anlamıyorum?
Vallahi anneciğim, yani şu tarafları kaplanmış olsaydı güzel olurdu ama.
Taraftan değil mi? Orayı boyayamaz mıyız siyah bir şeye?
Yok ama şeffaf kılıf takarsan daha iyi görünebilir. Biraz hayal kırıklığı oldu ama abi emek verdi. Uğraşmadı değil, uğraştı da.
Abi emek verdi de yani kılıf yapacağım diyor. Kılıf mı bu ya?
Evet yani bu kılıf değil. Ben komple Emir'in Brawl Stars'ı gibi sandım ama öyle olmadı.
Aynen.
Üzgünüm. Girelim. Hadi bakalım koşa koşa eve gidiyoruz şimdi. Yürüyün. Hızlanın hızlanın anneanne daha çok kızmadan. Yoruldunuz mu? Kılıfı görünce teyzen de şaşıracak bence.
Hadi fazla.
Teyzene kılıf almadık, bulamadık.
Yine olmadı. Yok.
Kılıf yapacağım dedi.
Bu ne abi? Kılıf mı bu?
Yani yapışkan. Biz normal kılıf sandık.
O resmi biz de yapıştırdık.
Buraları da şey yapmadı. Ama uğraştı yani. Şimdi hakkını yiyemem. O kadar bir şey diyemedik.
Ben sana geldiğimde teyzem uyuyakalmıştı. Sen bak uyuyor.
Vallahi mı? Uyandın mı?
Bu ne?
Uyuyordun.
Tekrardan bakayım. Nasıl yani fotoğraf? Neresi fotoğraf mı?
Ya bu resmi Efe beğendi. Bunu istedi.
Tamam. Tamam.
Orada bir makineden bunu çıkarttı. Yapışkan bu. Bak yanlarına.
Ha öyle mi? Ha.
Teyze benimki de Joker'di.
Üstüne de bir tane şeffaf alsaydın Efe.
Şeffaf vardı evde diye almadık ama bu da teyzesi onunki.
Ha tamam. Yok.
Joker'di.
Ya bu benim olmalı. Hayır bu benim olmalı.
Joker diyor.
Yayın benim olmalı be. Güle güle kullan.
Hadi yemeğe geçelim anneciğim.
Anne ekranımı değiştir.
Tamam yemek yiyelim de değiştireyim. Emir Bey memnun musunuz? Efe Bey memnun musunuz? Ha?
Biraz kullan en azından düz halinden daha iyi. Doğru değil mi?
Tabii.
Ha? Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.